Merhaba. Parmak işareti.
Doktor hanım, cinsel aktivite başladıktan sonra HPV aşısı yaptırmak işe yarar mı?
Normalde HPV aşısını biz cinsel aktivite başlamadan önce yaptırılmasını öneriyoruz. Çünkü o zaman koruyuculuğu %100'e yaklaşmaktadır. Ancak cinsel aktivite başladıktan sonra tabii ki yaptırılabilir. Özellikle 27-45 yaş aralığı için geçerli bu. Ama koruyuculuğu aşının %60-70'lere düşmektedir. Cinsel aktivite başladıktan sonra aşınızı yaptıracaksanız %100 koruyuculuk elde edemeyeceğinizi bilmenizde fayda vardır.
Doktor hanım, HPV pozitif çıkan kişinin aşı yaptırması faydalı mıdır?
Elbette faydalıdır. Çünkü yapılan çalışmalarla gösterilmiştir ki HPV aşısı yaptırdığınızda vücudunuza almış olduğunuz HPV virüsünün vücuttan atılımında aşının büyük faydası olacaktır.